Unuttum. Rosa'ya arkadaşlar yeni kostüm geliyormuş. Normalde bu kostümler on birde gelir. Ben de dokuzda kalkarım dedim. Kahvaltımı yaparım. on gibi de yayın açar. Bir saatlik yayın yaparım. Sonra girdim sabah kalktım dokuzda bir baktım otuz sekiz dakika diyor. Ulan dedim yandık. Hemen koş yayın aç Fatih. Herkes hoş geldi arkadaşlar. O zaman bir şarkı dinleyelim. Herkes bir toplansın buraya. İlk ben geldim, hoş geldin.
Bizde olmaz ego, hep samimiyet. YouTube'a gir Larin Y B J Laz.
Larin Y B J Laz.
Abone ol, sen de hep keşfet. Bize sataşanlara hadi çek peşkeş.
Sataşanlara hadi çek peşkeş.
Bizde olmaz ego, hep samimiyet. YouTube'a gir Larin Y B J Laz.
Bagir Larin Y B J Laz.
Abone ol, sen de hep keşfet.
Ben de hep keşfet, bize sataşanlara hadi çek peşkeş.
Bize sataşanlara hadi çek peşkeş. İyi tanı bizi, biziz kral. Bizde prim olmaz, hiç yoktur kural. Hey gel bizi tanı, gel Brawl Stars. Larin YouTube gururla sun.
YouTube. Kendimi on bire sakladım. Normalde bu kostümler on birde geliyor. Bugün onda geleceği tutmuş. O yüzden uyanamadık. Ben kahvaltı edemedim işte kardeşim. Bana kahvaltı hazırlayın ya. Var mı kahvaltı hazırlayacak? Rosa'nın skin'i beleş mi? Değil kardeşim galiba. Elmaslı ya. Ne kadar, kaç elmas vereceksin?
Bu arada ulti kullandığın
Neyse veririz arkadaşlar. Ben veririm de siz verir misiniz bilmiyorum arkadaşlar. yüz elli taş mı? Oo yüz elli taş. Oha oğlum. Pahalıymış lan. Ama değer arkadaşlar, bak değer. Şöyle söyleyeyim size. Rosa'nın güzel kostümü yok abi. Rosa'ya da kostüm getireceklerini sanmıyorum. Bu kostüm son abi. Ama şimdi gelin arkadaşlar bak. Daha demin... Şimdi arkadaşlar yeni kostümümüz geldi mi? Oo, özel teklif gelmiş. yedi tane kutu yüz altmış dokuz elmas. dört tane kutu yüz dokuz elmas. Güzel. Özel tekliflere ihtiyacımız var arkadaşlar. Çok para harcıyoruz. Ve arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Şu an YouTube yayınındayız. Ee, bunu YouTube'dan izleyen kardeşlerim bu videoya like atmayı unutmayın. Bak yayında dört bin kişiyiz arkadaşlar. Siz de bir like atın bak. Coco Rosa kostümünü sizin için alıyorum. yüz kırk dokuz elmaslık efsane bir kostüm arkadaşlar. Rosa'nın en iyi kostümlerinden birisi. Ben hep üzülüyordum Rosa'ya. Rosa'nın hiç iyi kostümü yok diye. Arkadaşlar şimdi Rosa'ya iyi bir kostüm geldi. Şimdi ben Rosa'nın kostümünü satın alıyorum. Böyle ilk başta ne yapalım arkadaşlar? Hesaplaşmada arkadaşlar ilk başta böyle win animasyonuna bakalım. Gerçekten güzel karakter. Ama ilk deneme mağarasına girseydik daha iyiydi ya. Arkadaşlar şimdi ben herkesi öldüreceğim. Gelin abi buraya. Hızlısından seri seri. Arkadaşlar ooo sıkma animasyonu gerçekten çok güzel. Ne atıyor arkadaşlar o? Kokonat atıyor. Oğlum çok iyi lan karakter. Sanki birazcık hızlı hareket ediyormuş gibi görünüyor.
Hani kostümden dolayı arkadaşlar sanki birazcık hızlı gidiyormuşsun gibi.
Make like a tree and
Abi efsane kostüm. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Sen kime sıkıyorsun aslan parçası? Gel lan buraya Nita. Gel buraya kardeşim. Şimdi win animasyonuna bakacağız arkadaşlar. Kostüm gerçekten çok güzel. Ultiyi basınca ne oluyor? Oo, ultiyi basınca şekil değiştiriyor. Arkadaşlar kostüm çok iyi değil mi?
Go, girl.
Gel buraya Rosa, gel gel. Ben kardeşinim bak. Ama bu hayatta arkadaşlar kardeşim bile olsa güvenmeyeceksin. Bu hayatta kimseye güvenmeyeceksin. Bu hayatta herkes şerefsiz arkadaşlar. Şöyle bastım. Arkadaşlar şuna bakar mısın? Çok iyi değil mi? Harita değişik.
I rose to the occasion.
Bok gibi mi? Kardeşim vallahi ben efsane beğendim bak. Ultiyi bastırıyorsun, şekil değiştiriyor. Güzel değil mi? Bak win animasyonu. Dans ediyor. Bunu zaten izlemiştik ya. TikTok'ta çok gördük bunu. Bir de kaybetme animasyonuna bakalım şimdi. Onun için de arkadaşlar geliyorum.
Time to take care of the weeds.
İsterseniz bir deneme mağarasında bakalım ya. Ben bayağı beğendim bu karakteri. Rosa dene diyelim.
Time to blossom.
Abi ismimi okur musun? Yasitan, Yasin Taha Özcan. Hoş geldin kardeşim.
Metal.
Arkadaşlar çok iyi değil mi bak? Hadi bu skill hani normal diyelim ama ultisi çok iyi bak. Ulti basınca şekil değiştiriyor karakter. Bak bastık ultiyi, ağaca döndü. Abi efsane güzel bak. Ben gerçekten çok beğendim. Şimdi bir de kaybetme animasyonuna bakalım. O da güzel miymiş? Bir, şimdi arkadaşlar kaybetme animasyonuna bakalım. Onun için de dostluk savaşı gör- kuruyorum. Hızlıdan gelin bakalım. Abi nasılsın? İyiyim kardeşim. Kahvaltı yapmadım. Kostüm daha erken geldi. Ben on birde bekliyordum. Kahvaltı falan yapmadım. Açım. Karnım aç. Bana kahvaltı hazırlayın. <coughs> Arkadaşlar bu arada yayına like atın ya. Kaç like oldu? Bak ben hiç istemedim. bir nokta dokuz bin bak. üç bin, dört bin kişiydik bak. Bir ara dört bin kişiydik. Bir like atın ya. Yayına bir like atın arkadaşlar. Adınızı da okuyacağım. Şimdi sizi alıyorum arkadaşlar. Şu kaybetme animasyonuna da bakalım. dört kişiye yirmi beş T L kod hediye edeceğim. Hadi başla. Hazır ver. Herkes hazır versin. Şu kaybetme animasyonuna da bir bakalım arkadaşlar. Beni öldürün direkt. Bak buradakiler duyuyorsanız beni direkt öldürün. Sülük hazır ver.
Arkadaşlar beni öldürün direkt. Gel buraya gel.
Time to take care of the
Mami beni öldür Mami gel. Mami gel buraya gel. Mami gel öldür beni. Öldür öldür kardeşim. Beni öldürün direkt. Hayır birbirinizi değil beni öldürün. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi kaybetme animasyonuna da bakıyoruz. Güzel. Güzel arkadaşlar. Değişik karakter bak. yüz kırk dokuz elmas ama değer bence. Rosa için değer ya. Rosa güzel karakter. Severim Rosa'yı. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Ben dört kişiye yirmi beş T L kodu alayım. Bu arada arkadaşlar bir like atın ama. Like bak üç bin beş yüz kişiyiz. Like bir iki bin beş yüz olsun ya. Like atın bak şimdi para vereceğim. Ya zaten bak oyuna her gün para yatırıyorum arkadaşlar. Yani burada da size bir şeyler vereyim size. Rosa ile bir oyun atalım mı? Rosa'yı bir deneyelim arkadaşlar ya. Rosa güzel karakter. üç bin like yapalım hadi arkadaşlar ya. Hadi yaparsınız.
Time to take care of the weeds.
Abi ismimi okur musun? Enescan kardeşim hoş geldin. Relax altmış dört. Relax altmış dört ne dedin kardeşim? Seni seviyorum kardeşim. Zengin kardeşim benim. Hayır ölmeyeceğim.
Week, darling.
Arkadaşlar gerçekten efsane değil mi bak? Bak ultiyi bastım. Yeni bir karakter olarak doğdum. Abi ben çok beğendim bak. İlk defa bir kostümü bu kadar beğendim bak. Yeni bir insan oldum bak. Ultiyi basıyorsun yeni bir insan oluyorsun arkadaşlar.
Alone.
Öldün.
Weed 'em and week.
Şimdi arkadaşlar bak ultiyi basıyorum. Ultiyi bastım. Yeni bir adamım ben artık daha güçlüyüm lan bul. Yat aşağı. Bak Bull'u da öldürdük. Efsane kostüm ben çok beğendim. Gerçekten ben çok beğendim. Abi ismimi okur musun lütfen? İbrahim Arı kardeşim. Beğenmedik mi? Abi hepsini ku- ama arkadaşlar şimdi burada üç bin kişiyiz. Yani hepinize ben nasıl kod vereyim ya? Bir kere çekiliş yaptık. Abi niye bana vermedin diye yazan bir sürü insan vardı. Ben abi üç bin kişiye nasıl vereyim arkadaşlar? Ben zengin bir adam değilim oğlum. Benim videolarım elli bin yüz bin izleniyor. O kadar çok para kazanmıyorum. Hani keşke çok para kazansam, çok versem size yani. Mehmet Türk kardeşim. İsmini okudum kardeşim. Ee, bu arada arkadaşlar bu yayını burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Yani denedik Rosa'yı. Güzel kostüm. Bunu YouTube'dan izleyen arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ve arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim size. Şurada bak çok güzel bir video var. Onu izleyebilirsiniz. Şurada da kanal resmim çıkacak. Ona da tıklayıp abone olabilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.